Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyorum. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar hmm, hemen
Hayır, ben
bir oyuna gireceğiz. Mega Fun Obby'ye gireceğiz. Hadi başlayalım.
Çok güzel bir. Şöyle bir şey vardı eskiden. Öyle
Hop şuradan zıplayalım. Hop. elliye kadar geleceğiz arkadaşlar. Bu oyunu bitireceğiz. Çok güzel olacak. Hadi. Şimdi hmm, arkadaşlar bir dakika, bu ne ya? Ha, buymuş. Aa, bir şeye bakacağım diye öldüm ya.
Tekrardan herhalde.
Hemen zıplayalım. Zıpır zıpır zıplıyoruz. Şimdi buraya geçelim. Tam olarak kırk beş bölümümüz daha var.
Ya bir şey diyeceğim.
kırk dört.
Bunları giderken de saçımı örer misin?
Bunun taktiği var arkadaşlar.
Salak ben yokum.
Bu.
Asıl sen vur, ellerini vurdur.
Bu.
<laughs> Tabii.
Bakalım bunda ne varmış.
Yok burada Hayır.
E ikisi de dolu.
Perşembe günü gideceğiz.
Maviden geçeceğim.
Gideceksiniz. Cumartesi gideceğiz.
Kırmızı, turuncu, mavi, ay tövbe estağfurullah.
Haftaya okul yok bizim. Pazartesi okul var.
Yellow, yeşil ve mavi ve
Evet, sonraki hafta geleceğiz ya. Beni bırakmaya geleceksiniz ya.
turuncu.
Beni bıraksın.
<laughs> Pembe.
Ha aynen pazartesi.
Arkadaşlar. Ve buradan iniyoruz.
Aynen.
Ve şimdi ilerliyoruz.
Ne yapıyorsun lan?
Yeşil, mavi, turuncu, pembe.
Rastgele durdurmayın. Bak hep seni düşünüyor. Ben de yapacağım. Dur bir dakika.
Her şey vardı orada.
Ama durdurdum. Sen bana bas ver. Salak istediğine bas çıkıyor.
Ha.
Arkadaşlar. Hemencik ilerliyoruz. Buradan buraya.
Başladı. Çok iyi.
Buradan da buraya.
Bir daha yapacağım. Oğlum.
Arkadaşlar arkada sesler olabilir.
Doğru mu? Dur.
Ee, şu anda
Başladı. Sabret diyor.
otuz iki bölümümüz daha var.
Lan bir daha Artık yeter.
Hayır be.
Benim yıllık bitti.
otuz sekiz.
Ne bekliyorsun? Bilersin.
It's Campbell Trio and Primal Trio and for my own.
Artık o zaman. Hani ablamla uzaklarınız değil mi? Yok.
Mm-hmm. Hemen şuradan zıpır zıpır zıplıyoruz.
Ha ben öyle O ne lan?
Arkadaşlar ilerliyoruz. Bu arada bu video bin seksen p olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar dört K video yollayamam ya.
Şey bakmış mı?
dört K çok zorlar telefonu.
Neye? Bak. Bakmadım.
Yani bilgisayarda olursa anca.
Salak. Bir şey yazayım mı bir şey? Bir dakika. Gel hadi.
Arkamıza silinmiyormuş arkadaşlar.
Salak dedi. Salak dedi.
Ee, buradan buraya, buradan da buraya, buradan da buraya, buradan da buraya, buradan da buraya.
Sakın ha.
Hemen ilerliyoruz çatır çutur. Şu anda hmm, otuz bölüm daha oynayacağız. otuz ee, ilerliyoruz.
Çok sinirlendim. Salak dedi yazacağım. Ben son kavga çıksın. Niye çıksın salak mı? Yani niye yazdım ben?
Arkadaşlar ilerliyoruz hemencik. Bu arada e, artık video atmaya başlayacağım. Yani video atmıyordum. Atmaya başlıyorum artık.
O da bilmiyorum. O da kavga ettik en son
Hmm, bence bu. Sonra bu.
Gittik aldı benim kalemimi şey yaptı.
Buymuş.
Dedi ki ben senin kalemini aldım ama gel sana yanımda getir bir dakika.
Bu yalnız çok kolay bir obby. Bu.
Vereyim bir dakika. Eşim yok. Kavga ettik çünkü.
Bu. Hep ters çıkıyor ya. Buradan böyle geçiyoruz. Buradan böyle böyle. Buradan da böyle. Hmm.
Ee, şey yaptı. Ablası da yazdı en son. Ablası da konuşacaktı.
Arkadaşlar şimdi hemen ay buralara atladık.
Ha. Bu da. Yok o da değil. Ha bu da.
Ya anne, ya başka bir şey olsun, böyle maceracı bir şey. Maceracı bir şey olsun. Ne olsun senin ismin? Hadi söyle bakalım bize. Tarçın'a benziyor bu.
Eksik ürün parça tedarik edemiyorlarmış. Ne?
Parayı al o zaman bence.
Parayı iade ediyor. Üçümüze ayıralım.
Ne oynuyor Roblox'ta?
Tamam.
Tamam, Tarçın olsun.
Prenses.
Tarçın ne ya?
Şey oynuyorum.
Ne?
Bunu oynuyorum.
Parkur mu?
Hı hı.
Dur ben de gideyim.
Video çekiyorum ben.
İstiyorsanız biz verelim, biz İstanbul'dan alırız. İstanbul'da var ya.
Bilmiyorum, siz nasıl isterseniz. Nisa sana otuz lira vereceğim.
yirmi bölümümüz kaldı arkadaşlar.
Parayı da yatırdık karta. Aa, engelledim seni. Kim? Hayır be. Instagram kullanıcısı yazıyor. Engellesin bana ne. Kim ki bu? Of, en son kavga ettik. Gel benim kalemimi aldı. Diyor ki e, kaybetti. Diyor ki ben sana verdim kalemi diyor.
Yo, engellememiş.
Arkadaşlar bu kadar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yo nasıl arkadaşım o zaman?
Görüşürüz. Bay bay.
Ben açık.